Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle abimle Cops oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, ikimizin kanalı var.
Ben
Ben dedi.
arkadaşlar. Herkese mi sniper var? Oha.
Oha lan.
Yo. He, biz en son V S atmıştık lan.
Biz evet en son ve satmıştık, ondan sniper kalmış.
Aynen.
Sniper.
Videosu gelir yakınlarda arkadaşlar, merak etmeyin. Yani çekeriz. Şu an e, ilk hangi video atacağız onu bilmiyorum. Büyük ihtimal bunu atarız.
Hop.
Büyük ihtimalle.
Allah. Öldük. Öldük Rıza baba.
Aynen öyle.
Hem öldük hem de maç yeni başlıyor. Hadi, hadi bak.
Ben biraz kötü oynayabilirim. Uzun zamandır sonra anca oynuyorum. Eskiden bayağı iyi oynuyordum ama.
Bizi başka bir yerlerde oynuyoruz. Hiç bu yerlerde oynamıyoruz değil mi?
Aha, adamı bıçakacağım. Adamı arkalıyorum. Adamı arkaladım aman.
<laughs> Adam uçtu. <laughs> Göklerde kartal gibiydi.
Adamın totoşuna, totoşuna bıçak attım.
<laughs>
Adamın totoşuna bıçak attım. Bıçak. Eğer videoda gözükürse yani montaj yapabilirim.
Bıçaklar.
Zoom falan yapabilirim. Bilmiyorum, belki yapmışımdır.
Öldüm.
Ananınki beni arkaladı.
En iyi ta- oynadığım tabancayı alacağım.
Bu arada Brawl Stars e, altın altın ne elmas e, falan çekiliş yapabiliriz. P U B G U C çekiliş yapacağız çekiliş ama yani yani size bir elli lira falan vereceğiz. Siz istediğinizi alacaksınız ya da diyeceksiniz ki abi bana Brawl Stars elması ver ya da P U B G U C kodu ver bana ya da bir altın anahtar diyeceksiniz. Biz de açacağız. Yani çekilişlerimiz olacaktır. Gerek oyuncu kulaklığı olsun işte oyunun telefonu falan.
A- a- arkadaşlar adamlar şey çok sinirli çıktı.
Ya şimdi sana ya.
Ana.
Benim telefon bok gibi. üç yıldan beri aynı telefona oynuyorum.
Tamam. Rıza baba.
Dol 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 dol.
Dıl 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 dıl.
Ah.
<laughs>
Amina. Sadece anası asma. Aa. Ölüyorum lan, adam var Lan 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 lan. Her yaptığım oldu ananı. <laughs> Öldüm. Adamlara kesin sulu U C'ye girdim. Ama öldüm ama.
<laughs>
Lan yeter artık. Yeter artık, bıktık ya.
Çocuk ölmekti.
Bir şeyler olsun bıktık.
Bıktık ya. Ya. Yani.
Ananın ki hem adam var hem. Bu nedir ya?
Pompik alacağım. Pompik alacağım onları.
Elinize vereceğiz, elinize amına. Ay!
Ne oldu?
Her yaptığım oldu olay.
Ananı avradını.
Oğlum bu ne? on kişi üstüme geliyorlar.
Uy. Öldü ne güzel.
Benim pokum çıktı, siz daha öyle bok gibi adamları. Her yaptığım oldu onu. Lan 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 lan.
Doldu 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 doldu.
Taradık babuşka. Şimdi silahla ananı satarım.
Ay.
Dol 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 dol.
Doldu oldu.
Allah ısmarladık aynen.
Ve elinde yetiştim.
Şerefsizler. Öte bak la.
Bu şakaydı.
Gel lan lan. Ananı satayım.
La baba bu adamlar çılgın çıktı.
Ay. Ananı satayım.
Baba, baba.
Ya ama yani bunlar hile ya. Buraya bir hileci geldi.
Ama ama ben ne yaptım ki?
Belki siyahı giydiler.
Dol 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 da dol dol dol.
Ananın ağzı ağzı.
Dol.
Lan bizim yerimiz aynı işte amına.
Ağlatma.
Hep arkalıyorlar beni.
Çıldır. Çıldır çıldır çıldır.
Nedir ya? Bu nedir ya?
<laughs> Bu ne lan?
Çektim sana, çektim sana.
Arkadaşlar aranızdan başka bir birileri bu yeri seviyordur ama biz hiç sevmiyoruz burada oynamayı.
Ananı satayım.
Öbür yerlerde oynamayı seviyoruz.
Hocam da alıştırma yapmadım ki. Ananın iki. Oğlum bizim takım bok gibi oynuyor ya.
Ne? Başladım.
Ananın iki ama arkamda adam var, önümde adam var. Hiç kimse yardım etmiyor.
E, bizimkiler e, burada duruyorlar, bir şeyler yapıyor.
<laughs> Amına koydum. Mustafa. Faik bana bir bok.
Ay şımart beni. Bana bir çikolata. Hadi.
Bokumu ye.
Canım benim. Bok ye. Şimdi böyle her her para sıçtığını, sizin böyle bir para sıçtığınızı zanneden bir kadın varsa boşayın gitsin.
Bok ye fare. Bok ye. Ananı sikeyim. Aa! Adamı adamı öldürdüm.
<laughs>
Sol tarafıma döndüm, adam çıktı. Altıma sıçtı. Ananın ağzı ya.
Dıl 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 dıl.
Do do do.
Da da dal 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 dal. Da da dal.
Bu arada Berat Bey e, ses sorunu yaşatabilir videoda. Yani daha çocuğun eli alışmadı video çekmeye, daha ilk videoları.
<laughs>
Ses bok gibi gelebilir. Montajı güzel yaparım ama ses bok gibi olunca çok kötü oluyor. Yani inşallah şu an ses falan güzeldir gayet.
İnşallah. Dıl.
Mahalledekilerin amına koyayım. Ne bağırıyorsunuz amına koyayım ya? Ne bağırıyorsunuz amına koyayım?